Bu dersimizde string metotlarından concat metodunu göreceğiz. Concat metodu iki veya daha fazla string'i birleştirmek için kullanılan bir string metodudur. Bu metot orijinal stringleri değiştirmiyor, yeni bir string değeri döndürüyor. Biz sözü daha fazla uzatmadan uygulama yapmaya başlayalım. J S klasörüm seçiliyken yeni bir klasör oluştur diyorum. kırk beş concat ve yanına da string veri tipi yazıyorum. Klasörüm seçiliyken yeni bir dosya oluştur diyorum. index nokta H T M L ve yeni bir dosya daha oluştur diyorum. app nokta J S. Burayı kapatabiliriz. index H T M L dosyamda ünlem yapıp enter'a basıyoruz ve script dosyamızı sayfamıza import ediyoruz. Şimdi basit bir örnekle başlayabiliriz. Let str bir hello yazalım. Let str iki world yazalım. Şimdi biz bunu console nokta log str yazdığım zaman index H T M L dosyamıza gelip sunucumuzu başlatalım. Evet, evet. Sağ tıkla incele ve konsol kısmında hello yazdı. Peki console nokta log str de yazarsak world yazdı. console nokta log str artı str iki dersem ben ne yapacak? Yan yana hello world yazdı. Peki başka bir şey daha yazsaydık ne yapacaktık? Şöyle kopyalayalım. Merhaba yazalım hadi. S T R üç ve artı S T R üç yazacaktım. Hello world merhaba yazdı. Böyle her seferinde artı koymak zorunda kalacaktım. Peki bunun kısa bir yolu yok mu? console nokta log işte burada devreye concat metodu giriyor. Şimdi tek tek bağlayacağız. S T R nokta concat metodunu çağırıyorum ve S T R iki yazdım. Bakın aynısını yazıyor. Bu sefer artı koymam gerek yok artık. S T R üç ile bağlayabilirim ben. Bakın hello world merhaba yazdı. Şuradakini kontrol K C yorum satırına alalım. Sadece bu çalışsın. Evet. Peki let S T R dört olsun, eşittir ve içerisine bir şey yazma. Concat S T R dört ilk başta olsun, sonra S T R iki ve virgül S T R üç. Hatta ilk başta sadece böyle şey halini görelim. Bakalım bir şey yazacak mı? Yok, yazmadı. Ne yaptı arkadaşlar? Boş değeri değişiklik yapmayarak tekrar bakın, çünkü burada bir şey yok. Peki kaydedip yazarsam burada bir tane boşluk bırakıyor gördüğünüz üzere. Peki ben bunları let result deyip şunu alacağım. Yeni bir değişkene atacağım. Noktalı virgül. Console nokta let result dediğim zaman şunu da yorum satırına artık alabiliriz. Sadece bu kalsın ekranda. Bakın hello yazdı. Peki şuraya artık iki virgül S T R üç diyelim. Hello world merhaba yazsın. İlk başta yazdığım bu değişkenleri değiştiriyor mu? Değiştirmiyor. Dersin başında söylemiştim. S T R bir değişiklik yapmıyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Yeni bir string ifadesi oluşturuyor. Gelin bakalım. Hello'yu yazdı. Bakın hello ile ilgili herhangi bir değişiklik ne yapmadı? Yapmadı. Çünkü değişmezlik burada kuralı var. Immutability denilen değişmezlik kuralımız. Hatta bunu gelip şöyle Yorum satır içerisinde yazabiliriz. Evet. Bakın değişmezlik kuralımız yine burada var. Herhangi bir şey değiştirmiyor. Peki kısa bir özetimiz var yine bu derste de her derste olduğu gibi. Neler gördük bir bakalım şöyle kısaca. Şimdi concat'te baktığımız zaman string böyle, yazım böyleydi ama artıda ne yapıyorduk? Artı işaretini topluyorduk. Okunabilirlik, daha fazla metot çağrısı, daha kısa ve anlaşılırdır. Performans olarak büyük ölçekte fark edilmeyebilir ama daha yaygın olarak kullanılıyor artı sembolü ve non-string değerleri her zaman string'e dönüştürürken non-string değerlerle de çalışılabiliyor. Örneğin artıda ne yapıyorduk bizler? Şimdi concat'te sadece str yazabilirsiniz. İsterseniz gelin hatta şunu hiç değiştirmeden let result iki diyelim. Eşittir str nokta concat dediğim zaman bakın bize ne diyor? String ifade bizden bekliyor arkadaşlar. Concat metodu bizlerden bir string ifade bekliyor ama diğerinde artı sembolüyle isterseniz bir sayısal birleştirme işlemi. Mesela beş deyip gelip buraya console nokta log ben str artı str dördü birleştirsem ne yapacak? Hello dört yazacak ekrana. Bakalım. Hello beş, pardon, hello beş yaz çünkü beş değerini atamıştık buraya. Bakın bunu ifade etmeye çalışıyorum. Peki console nokta log str nokta concat str kaç olsun? dört olsun. Bir hata verecek mi? Bakalım. Hello beşi yine ne yaptı arkadaşlar? Concat metodu ekrana yazdırmış oldu. Evet, bu dersimizde concat metodunu gördük. Bir sonraki derste görüşmek üzere.